Bir zamanların efsanesi geri dönüyor. iki bin sekizde Kore'de, iki bin onda ise Avrupa'da zirveye oturan Aion, Faction P V P sistemi, uçma mekaniği ve detaylı karakter yaratımıyla milyonlarca oyuncuyu ekran başına kitlemişti. Peki ne oldu da bu devasa evren yok oldu? Ve şimdi neden herkes Aion ikiyi konuşuyor? Aion'un yükselişi ve düşüşü. Aion çıktığı dönemde M M O dünyasını alt üst etti. Uçabilen karakterler, P V P odaklı rekabetçi yapısı ve o döneme göre inanılmaz detaylı grafikler. Ancak bu başarı uzun sürmedi. Ağır grind sistemi, sonradan eklenen abartılı pay to win ve içerik eksikliği yüzünden Aion yavaş yavaş gözden düştü. Bugün hala Asya'da küçük bir kitle tarafından oynanıyor olsa da globaldeki eski ihtişamından eser yok. Peki Aion iki ne zaman geliyor? N C Soft tarafından Unreal Engine beş ile geliştirilen Aion iki çapraz platform desteğiyle hem P C hem mobilde aynı anda oynanabilecek. Öncelik P C olacak ama sonrasında mobil versiyonuyla da gelecek. Aion ikinin çıkış tarihi iki bin yirmi beşin sonu olarak planlanıyor. İlk olarak Kore'de çıkacak, ardından global lansman yapılacak. Hikayesi ve dünyası. Aion iki ilk oyunun iki yüz yıl sonrasında geçiyor. Aion Kulesi yıkılmış, evrenin dengesi bozulmuş, tanrısal güçler ortadan kalkmış durumda. Elyos ve Asmodean ırkları artık aynı dünyada değil. Çatışmalar eşleştirme sistemine bağlı olacak. Yani sadece belli zamanlarda boyutlar arası geçişlerle karşı ırkın bölgelerine baskınlar düzenleyebileceğiz. Yeni dünya ilk oyunun tam otuz altı katı büyüklüğünde olacak ve evet, uçma mekaniği geri dönüyor. Karada, havada ve denizde özgürce uçabileceğiz. Karakter özelleştirme. iki yüzden fazla ayar seçeneğiyle karakterinizi tamamen özgün bir şekilde yaratabileceğiz. Geleneksel Doğu M M O R P G'lerinde gördüğümüz detaylı özelleştirme Aion ikide de çok daha gelişmiş durumda. Sınıflar ve rol dağılımı. Toplamda sekiz sınıf var ve her biri klasik M M O rollerine göre tasarlanmış. Templar, klasik, kılıç kalkan, tank, Assassin. Assassin'de pozisyona göre değişen kritik vuruşlar yapabiliyorsunuz. Karakterin arkasından vurduğunuzda bazı skill'lerimiz ve düz vuruşlarımız daha fazla damage atabiliyorken ön tarafından vurduğumuzda normal damage'imizi çıkartabiliyoruz. Ranger, uzak menzilli D P S, Spirit Master, ruhlarla savaşan hibrit support, Sorcerer, alan büyüleriyle grubunu destekleyen klasik hasar büyücüsü, Cleric, ana healer, Chanter, hem D P S hem healer hibrit yapıda bir karakter. Bütün sınıflarımız bu şekilde arkadaşlar. Sınıflar şimdilik sadece bu şekilde açıklanmış. Herhangi bir skill falan detayı yok. Onlar geldikçe zaten videolarla destekler hızlı bir şekilde size aktarmaya çalışırız. P V E içerik ve zindanlar. Solo, dört kişilik ve sekiz kişilik zindanlar Aion ikinin P V E içeriğini oluşturacak. Zindan eşleştirme sistemi tüm sunucular arasında çalışacak. Ayrıca Temple of Fire gibi nostaljik zindanlar da oyuna geri dönüyor. Open World Boss eventleriyle de P V E kısmı biraz daha canlı tutulabilecek. P V P sistemi ve savaşlar. Şimdi P V P sistemi ve savaşlar kısmında oyun biraz eksik kalıyor arkadaşlar. P V E yüzde doksan, P V P yüzde on diyebiliriz. Open World P V P oyunda tamamen yok. Oyuncular sadece belirli saatlerde karşı ırkın bölgelerine geçip P V P yapabilecek. Bu sistem daha kontrollü ve organize P V P savaşlarını teşvik edecekmiş ama ben Open World P V P olmasından yanayım. Yani M M O'larda P V P olması gerekiyor bence ama günümüz dünyasındaki M M O'ların neredeyse tamamı yüzde yetmiş, seksen, doksan P V E içeriklerle çıkıyor. Çünkü oyuncular artık P V E içeriğe daha çok yönlenmiş durumda. Ondan dolayı da P V P'ler artık günümüz M M O'larında çok fazla yer Mayabiliyor arkadaşlar. Savaş mekanikleri ve dövüş sistemi. Auto combat yok. New World tarzında ama daha hızlı, daha hareketli bir savaş sistemi bizi bekliyor. Uçuş sırasında bile dövüşebileceğimiz dinamik bir yapı, mobil cihazlar için de ayrı bir combat sistemi üzerinde çalışıyorlarmış. Geliştirildikten sonra onun da açıklamasını yapacaklarmış. Combat sistemini ben beğendim. Karakterin üzerine tıkla, skill spamla gibi bir sistem yok. Tamamıyla her şey sizin yeteneğinize bağlı. Bu tarz sistemler güzel oluyor. Öbür türlü karakterin üzerine tıklayıp oto dümdüz skill'leri boşalttığınız M M O'lar benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Binek sistemi ve dönüştürme. Karada ve havada binek kullanabiliyoruz. Ama ilginç olan şu. Canavarlardan topladığımız parçalarla onları binek haline getirebileceğiz. Yani kendi bineğinizi kendiniz yaratabileceksiniz. Pay to win tartışması ve iş modeli. T L benzeri bir pay to win sistemi olacak. Oyun ücretsiz olacak ama zindana mı girmek istiyorsun? O zaman beş dolar ver. Bineğe herkesten önce mi binmek istiyorsun? O zaman sekiz dolar ver. Arkadaşın farm atarak senden daha iyi bir silah mı elde etti? Bunu kıskandın mı? O zaman yirmi dolar ver, sana daha iyisini vereyim gibi bir sistemle karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle Avrupa yayıncı şirketi Gameforge olacak diye bir söylenti var. Eğer bu gerçekleşirse az önce söylediğim pay to win unsurlarının para karşılığını onla çarpabilirsiniz. Çoğu oyuncunun aksine benim sevdiğim iş modeli free to play yerine buy to play oluyor. Free to play M M O'ların tamamında şirket de para kazanmak zorunda olduğu için para kazanamadıkları kısımda çok hard pay to win öğeleri ekleyebiliyorlar. Yapımcıların bugün dediklerine değil, oyun çıktıktan sonra izleyecekleri yol haritası çok çok daha önemli. Buy to play oyunlarda örnek verecek olursam Chrono Odyssey Buy to Play olarak çıkacak. Sadece kozmetik satışı ve Battle Pass satışı olacak. Yine New World'den örnek verecek olursam oyun şu anda altmış dolara satılıyor. Oyunu satın aldıktan sonra başından sonuna kadar herhangi bir şeye para vermeden endgame seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Benim sevdiğim para modeli bu arkadaşlar. İş modeli bu. Pay to win öğeler işin içine girdiği zaman yüzde on daha fazla damage istiyorsan şu kadar ver. yüzde beş daha fazla damage istiyorsan şu kadar ver. Kanat mı istiyorsun? Sandık aç. Simya mı istiyorsun? Para ver. Şunu ver, bunu ver. Zaten Gameforge'a teslim ederlerse Metin ikinin ve Nostal'in hali ortada. Hem oynanmıyor hem de oynayan arkadaşlar da aylık yirmi otuz bin lira para vermezse düzlüğe çıkamıyor. Baktığınız zaman bunlar da free to play oyunlar ama ne yazık ki yanlış şirketlerin elinde harcanan oyunlar. Aion iki eski günlerdeki ihtişamına geri gelebilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Fakat elimizdeki güçlü grafikler, büyük bir dünya ve nostalji ile harmanlanmış bir yapı var. Sizlerin düşünceleri de çok önemli. Yorumlarda bana katılabilirsiniz arkadaşlar. Umarım pay to win öğelere yenilmeden bizi uzun süre ekran başında tutar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.